Değerli basın mensupları, söylediğim gibi hakkımda çıkan iddialar gerçek dışıdır. 35 maaş falan almıyorum. Keşke alsaydım ama maalesef almıyorum. Toplam aldığım maaş sayısı sadece 17 tanecik. Doğru, eşim de 5 maaş alıyor ama eşim çok zeki bir insan. Peki ben neden 17 maaş alıyorum? Çünkü ben de çok zekiyim. Anladığınızı varsayıyorum. Siz anlamazsanız bile bize oy veren seçmenin bizi anladığına biz inanıyoruz. Bakın dostlar, zaten aldığımız maaşların çoğunu hayır işlerine harcıyoruz. Bakın Allah sizi inandırsın, Türk Telekom'dan 38.800 TL maaş alıyorum. Tamam, 17 maaşımdan sadece bir tanesi Türk Telekom'dan, o da 38.800 TL. Ben ne yapıyorum o paraları? Alıyorum, hayır işlerine harcıyorum. Peki siz neden beni hiç görmüyorsunuz hayır yaparken? Çünkü biz hayrı gizli yapıyoruz. Gece yapıyoruz. Gece kulüplerinde yapıyoruz. O gece kulübü ama olmayacaktı. O gece kondu olacaktı. Onu montajdayım. A Haber neredesin oğlum? Soru sorsanıza. Bakın arkadaşlar, söylediğim gibi biz onu gece kondularda biz insan halkımıza dağıtıyoruz. Halkımız bizi tanıyor. Halkımız bizi seviyor. Umarım bu söylediğimi yersiniz. Yerseniz ne ala. Yemezseniz de gargara yapın. Evet, bir iki soru alayım. Buyur, buyur.
Efendim, Halk TV'den Emin Çapa.
Halk TV olmaz, Halk TV olmaz. Sus, sus sen, sus. Siz zor sorular soruyorsunuz. Sen sor.
Fox'tan Fatih Mandalina.
Fox mu? Sen de sus. Ulan toplam zaten iki tane muhalif kanal var. Ben de onlara denk geldim. Medyanın %98'i bizim elimizde. İki tane kanal var. Bizim muhalifimiz olan ikisi sadece söz hakkı alıyor. Alsanız lan söz hakkı. He? Biz size boşuna mı maaş veriyoruz? Boşuna mı? Vallahi reise söyleyeceğim sizi. Zaten bütün kanallar biz yönetiyoruz. Saraydan yönetiyoruz ya o biz bu kanalları. Niye soru sormuyorsunuz? A Haber, seni gördüm, gördüm.
Efendim A Haber.
İndir parmağını, artık sorsan da bir anlam ifade etmiyor. Söylediğim gibi kardeşlerim.
Bir sorun vardı.
Sorma, otur otur. Söylediğim gibi kardeşlerim. Hakkında çıkan iddialar doğru değildir. Tamam, bazı kardeşlerimiz 7 maaş alıyor, bazıları 5 maaş alıyor. Tamam, biz güreşçiyi bankacı yaptık ama adam banka seviyor. Ne yapalım? Ya biz dedik onu. Biz dedik gel seni Türk Telekom'a alalım. Yok dedi, ben banka seviyorum. Bak dedi ki gel seni biz spor bakanı yapalım. O işte para yok dedi. E adam ne yapalım? Adam banka seviyor. O yüzden de biz de bankaya atadık. Yani yapacak bir şey yok. Ama hakkımızda çıkan 35 maaş alıyor söylemleri doğru değildir. Bak biz Gençlik Kolları Başkanımızı aldık, hakim yaptık. Doğru. Ama ne için? İyi niyetimizden. Bak kardeşlerim, emin olun biz o kadar iyi niyetli bir hükümetiz ki. Bakın yanımızda çalışan çaycıyı ne yaptık biliyor musunuz? Savcı yaptık. Neden? Zamanı geldiğinde o da bize yardımcı olacak. Böylece ne oldu? İyilik iyiliği doğurdu. İşte bu. Biz hep iyi niyetimizden bir şeyler yapıyoruz ve kardeşlerimiz de bize karşılık veriyor. 7 maaş, 10 maaş, 17 maaşa kadar doğrudur ama 35 maaş o kadar da değil. Alan da varsa gerçekten ayıp eder. Bana da söyleyin.
Değerli dostlar, bizim basın toplantımız bitmiştir. Şimdi benim 17 tane yönetmiş olduğum şirketle toplu bir şekilde görüşmem var. Yani basın toplantım var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Uğur var.